Merhaba arkadaşlar, newdaynewgame Channel'a hoş geldiniz.
Adamım yok ya.
Um, siz yokken arenayı tamamladık ve biraz daha değişik yaptık.
Oo.
Aslında videoyu çekmiştim ama silmiştim videoyu.
Aslında siz yokken değil, evet. Sildin mi?
Aa.
Hani tek çıkmamıştı lan?
Sildim yanlışlıkla.
Ne yapıyorsun lan?
Arenaya efekt yapıyorum. Efekt. Neyse, bu arenada yaptığımıza göre bir kere kapışmamız lazım. Come to will fight in the bitches.
He ya.
Al.
O ne? Gastly. Buna neyle dalsam ben?
Hehe.
Adamım yok benim.
Hehehe. Hehehe.
Al.
Hehe. Allah. Al lan Nightshade. Kafaya sana döndü bak, saldırıyor.
Olamaz.
Al. Sen bana vuramıyorsun. Oha, vurdun lan. Nightshade. Aa, Nightshade. Geber. War Turtle.
Hayır.
Aha. Hypno ne lan? Oğlum pislik hayaleti çok vuruyor, vurma. Dur acı. Aa, vuramadım. Aha.
Neden vuramadı? Gerizekalı, vursana.
Dışarıdan sesler geliyor. Aha, vuramıyor.
Niye vuramıyor ya?
Benim skillim var. Aha.
Tövbe.
Aha. Aha. <laughs> Pislik saldırısıyla vuracaksın oğlum. Oğlum sen mi öldürdün lan? Oha. Neyse, Swift. Öldür onu. Espeon. Espeon bizim şeyde G Y M odasında. Onu da öldürme lan. Allah belanı versin. Monkey.
Tek adamla hepsini alacağım mı lan acaba?
Karate Kop. Oha. Allah belanı versin.
<laughs> O da mı gitti?
Geodude seni öldürecek. Taş fırlatana Geodude.
O senin yüz elli power'lık skill'in var.
Allah senin belanı versin.
Lan arenadan attın lan adamımı. Hepsi öldü mü?
Su. Vaporeon. Saldır.
O mu? O mu?
O da öldü.
Vaporeon.
Oğlum hepsi öldü lan.
Charmeleon oley.
Al lan.
Al lan, canı yarıya düştü.
Oha.
Şimdi sıra sende. Öldürme sırası sende.
Öldü mü?
Evet.
Dragon Rage. Geber.
<laughs>
Vur lan. Oha, ölüyor mu lan?
Tabii lan. Hepsi ölecek şimdi.
Hepsinin öcünü al. Al hepsinin öcünü.
Pikachu.
Charmeleon. Tek mi atıyorum lan hepsine?
He. Bittiler.
Ya. <laughs> Oğlum o ne hype doymuş lan.
Götoş.
Nasıl bir şey o?
O güzelmiş. Ben benim de hoşuma gitti. Ben nereye gidiyorum abi ya?
Ben şunları bir yenileyim. Sonra maden bulmam.
Sağlıkçı.
Hadi ya, çok uzun sürüyor ya. Hiç hoş değil bu iş ya.
Yaptım. Bizim diamond kılıcımız yok. Senin var. Yağmurlardan nefret ederim.
Vido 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 yeah.
Yürü lan.
Acil şifalar.
Hadi gidelim.
Nereye?
Bu bölümde ne yapacağız aslında ben bilmiyorum.
Bu bölümde Cubone'la Voltorb'u kapıştıracağız.
Ha, sen level atlatacaksın.
Evet, ben birazcık level attırsam iyi olacak.
Aa. Ben takıma kimi alayım biliyor musun? Ben takıma ben takıma Gyarados alacağım.
Enes ama madene insek güzel olur ya.
Gyarados.
Enes
Ha. Ama bende su var ya, Vaporeon. Monkey yerine Machop alacağım ben.
madene in.
Aslında madene inmeliyiz doğru. Hiçbir madenimiz kalmadı. Bu seninki en güçlü dövüşçü ya. Hadi gidelim. Pokemon'ların atası seninki, gel. Çok mutsuz ama.
Cubone.
Yan, yalnız kalmış o. Hadi gidelim.
Cubone. Evinin kapısı niye açık lan?
Poketopu almadım, geri dön.
<gasps> Benim de yok.
Bir Poketopu yapalım.
Sen ne alacaksın ki?
Ayranın var mı?
Ayranım var, gel.
İyi gel onları al.
De şey yani ben öyle özel bir Pokemon görürsem alırım, öyle aradığım bir şey yok.
Şunları ilk fırında pişirmeliyiz.
Kapıyı kapat kapıyı.
Ben Ultra Ball yapacağım.
O nasıl yapılıyordu?
Ben şunları bir ısınsın, sen koy demirleri. Bana demir ver, yapalım onlar pişene kadar.
Nasıl yapılıyordu lan Ultra Ball?
Gösteririm ya, ver.
Bekle ya, ne vereceğim?
Demir.
Demir mi? Bekle.
Şu müziği kapatayım. Ha, dışarıdan araba geçiyor ya. Ben farklı odaya gittim Turgut abi yüzünden. Senin mikrofon, senin mikrofon burnunda duruyor.
Ultra Ball için Ultra Ball için siyah, kırmızı ve sarı lazımmış. Tamam.
Hayır ya.
Siyah, kırmızı ve sarı, evet.
Hayır. Hayır abi. Ultra Ball için şey, üstünü yapmak için siyahla sarı lazım sadece. Ortaya sarı koyun, yanlara siyah koyuyorsun. Hadi sen bana demir at.
Bir dakika ya. Ben neye baktım ki? Evet tamam, siyah ve sarı lazımmış bir tek. Al sen bu altlıkları. Daha lazım olur mu? Kaç tane yapacağız? Enes yeter ya, yeter ya.
Tamam, millete video denedim. Verdin mi? Iron Disc.
Attım.
Ee, sarı. Ha tamam koy. Fıçık fıçık yap sen de hadi.
Iron disk. Fıçık fıçık. Nereye gitti lan? Hah, üstüme gelmiş.
Bam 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 bam.
Ben çok şekil değiştirmiyorsam ama üç kere değiştikten sonra al. Fıçık.
Ha, oldu mu şimdi? Olmuş.
Üç kere şek-, üç kere şekil değiştirdikten sonra hemen alabilirsin.
Al at bana bir disk.
Fıçık. Al. Onu ben yapayım ya da. Heh.
Ay.
Sen versene Iron Disc. Iron Disc versene bana biraz daha.
Yapayım mı ki daha lazım var olur mu?
Yap ya.
Al şunu. Hadi vur. Parçala.
Ay ya. Fıçık. Tamam.
Al.
Şimdi crafting table. Şeyi unuttum ya. Baturay.
He.
Bunları biz neyle birleştiriyorduk?
Nasıl neyle birleştiriyorduk?
Ne? Nasıl bunları birleştireceğim? Apricornları. Unuttum lan. <laughs> Unuttum.
Neyi unuttum lan?
Üstünü nasıl yapacağım? Bir sürü apricornumuz var da. Neyle yapılıyordu bunun üstü?
Üstü neyle yapılıyordu? Üstü. Dur hatırlıyorum galiba.
Hadi.
Bekle. Şöyle miydi? Şimdi ee, oldu işte lan salak.
Yaptın mı? Nasıl yaptın?
Evet. Crafting table'da.
Nasıl?
Abi <laughs> şekline göre yapıyorsun.
Abi ya. Ha tamam, niye olmadı daha demin?
Yanlış koymuşsundur.
Tövbe tövbe. Daha demin nasıl koydum?
Peki bunları nasıl birleştiriyoruz?
Ultra ball. Ha? Bunları e, butonla birleştireceksin ama önce bunları yap tabi. Buton lazım. Uhu. Sana beş tane, bana beş tane. Sonra gidebiliriz.
Tamam. beş tane Pokemon almayacağız gerçi de.
Uhu. Alacağım ben. Uhu.
Bir tanesi sana geldi Ultra Ball leadlerimden.
Ben beş tane olunca atarım. Bende beş tane var tam. Ama bana bir tane Iron Disc vermen lazım.
Sana Iron Disc mi vereyim?
Hı hı.
Buyur.
Al sana Ultra Ball. Neredesin?
Şimdi bize button lazım.
Al.
Birazcık cobblestone pişireyim.
Iron Disc. Çalış. Bize stone lazım, stone.
on tane yeter. Yapıyorum.
Yap hadi.
Abi bak bütün malzemeleri sana veriyorum. Al Enes şunları. Al.
Al şunları da. Ay onu niye attım?
Heh.
Onu yanlışlıkla attım. Al bunları. Heh tamam. Disk lazım mı daha?
Disk. Yok, kaç tane var? on tane var Iron Base. Kendime yapayım ben. Ya buton. Hey buton. Beni kızdırma. Şunların yarısını koyayım o zaman ben. Sandıkta beş tane Iron Base var. Ben beş tane stone'la buton yapıp sonra al gideceğim. Seni bekleyeceğim. Sen niye bana ultra ballarını attın ki?
Sen yap.
Sen yap ya, al. İki tane attın sen bana.
Bam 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 bam.
Böyle böyle ve ultra ball beş tane. Yeah! Hadi gidelim.
Oldu mu ki?
Hmm.
Ben bende yok.
Ee, sen Iron Base'ler sandıkta. Yağmur yağıyor Allah.
Şu çöplerimin hepsini atacağım şuraya ya. Enes kafana sokayım senin ya.
Yaptın mı? Seni bekliyorum lan.
Ya saçma saçma şeyler yapma beklerken o zaman.
Canım sıkıldı. Millet yazı yazmıyorsun diyor. Bana şey yapıyor. Enes abi cevap vermez diyorlar. Ben de onlara cevap veriyorum işte.
Verme, videoda verme.
Sen de cevap ver.
Videoda değil.
Senin Skype'ın neydi lan? Videoda söyle hadi yiyorsan.
Sus lan.
Hadi. Havk alttan tire yetmiş yedi yetmiş yedi.
Yok muydu şeyde? Sayfada yok mu ki?
Havk şöyle H A W K alt tire normal tire e, ne farkı, ikisini de deneyin, yetmiş yedi yetmiş yedi.
Alttan tire değil. Normal tire.
Nasıl bir düşünceyse bunu koyarken. Bu ne lan, full ultra ball? Sen ne yaptın oğlum?
Yaptım. Game mode. Ay silmeseydin onu, save'i. Allah Allah. Göte bak.
Full ultra ball'la yakalamış göt.
Ya bir dakika, bende iki tane var. Oğlum Ultra Ball sanki demin yapmadık. Ultra Ball'un yapımı çok mu zor?
E hadi gidelim.
Şuna bak.
Hadi gidelim. Güneş biteydi işte, yağmur biteydi iyiydi ya.
Bir siyah aprikon, bir tane de sarı buluyorsun. Ultra Ball oluyor yani. Öyle çok zor bir şey değil.
Tamam tamam hadi. Giderken de kasalım şunları biraz. Bak şöyle yap. İlk kazmak istediğini at, sonra en güçlüsünü at, öldür direkt. Monkey mesela.
İlk kasmak istediğimi atayım.
Sonra Charmeleon'u çek.
Tamam dur. Cubone'u kasmak istiyorum.
Espeon'u kasacağım ben. Onun daha pislik saldırıları açık değil.
Pokemon'u böyle değiştiriyoruz değil mi?
Hadi gidelim gel.
Bekle.
Evi unutmayalım ya. Ee, eksi yüz elliye iki yüz on. Tamam. Hadi.
Oo, Cubone level atladı.
Hadi. Hadi. Come on. Come on.
Bekle dur.
Hala oğlum. Hypno'ya bak nasıl geziyor ya. Nereye gidiyor oğlum bu?
Heh. Hypno! İçeri gel.
Korkuyorum oğlum ya, ben gidiyorum ya. Gel.
Bekle şu yiyeceklerimi de alayım. Ultra ball'lar kalsın. Pokédex'imi şuraya koyayım. Tamamdır. Neredesin?
Come. Come. Comments block alsaydık keşke ya.
Yok ya.
Ben kullanımını bilmiyorum ama. Alıp, alıp güzel durabilir. Oğlum ne yağmurmuş ya.
Mil tankların kapışması. Vurun memelerinizi birbirinize. Ne oğlum memeli onlar.
Bir de uzaklara gitmemiz lazım yeni madenleri de görmek için.
Oo, sana saldıracağım. Cubone'um level atlayacak. Gel buraya salak. Kaçma. Kaçma gerizekalı.
Oğlum oha. Ona ben saldıracağım. Nerede lan?
Gerizekalı gel buraya. Heh tamam.
Çekil. Hayır.
Oh be.
Ben de buna saldırırım. Vay, bana vurdun ha.
Sana vurmadım lan.
Sana demiyorum lan. Hı, tamam, level atladı, hadi gidelim.
Benimki de atladı.
Lan canı acıdı. <gasps> Hadi gidelim.
Charmeleon. Ya. Var portal, var portal.
Ben var Varperon'u sevmedim. Ben bir Gyarados yakalayacağım.
Gyarados neydi lan?
Bir tane balık. Vuhu.
Aa burada bir şey buldum.
Yürü ya.
Elektrobuz. O bana saldırdı zaten, dur.
Wartortle'a.
Cubone çıkartacağım önüne. Ondan sonra Hypno'yu çıkartacağım. Hypno'yu dövmüş lan resmen. Ben bu Pokemon'u alsam mı lan? Yok lan, sevmedim.
Elektrobuz. Elektrik. Sen Pikachu'nun yok mu oğlum?
Şey var ben. Evet, o yüzden almayacağım ya.
Onun için Raichu yapmak için bize bir tane şart lazım. Onu vereceksin olacak. Sarı şart. Hadi gidelim. Uzaklara. Oğlum yarasa da mağarada betlerle kapışırız. Gel hadi.
Tamam dur.
İyi, on dört tane patatesim var. Hadi.
Bekle.
Come.
Nerede? Hypno? Ha, aldım tamam. Cubone'a level atlatıyorum. Ondan skill'lerini okuyorum. Dağıtıyorum öyle. Umarım yanlış bir şeyler yapmıyorumdur ya.
Hadi iyi.
Domuzcuk saldırısı. Seeking.
Aa Golden sen suya git.
Aman tanrım, burada bir adam var.
Öleceksin. Suya git. Gitme. Öl.
Geber.
Easy. Yanında basket potaları taşıyor lan bu herif.
Hadi yürü. <laughs> Lan basketbolcu dedi ya. <laughs> Hadi gidelim. Of Baturay ya. Geliyor musun?
Geliyorum. Neredesin?
Düz gittim oğlum.
Ben niye koşamıyorum?
Ne yağmurmuş ya.
Oo!
Ağaçtayım. Yürü yürü hadi.
Oo neredesin?
Düz gidiyorum.
Ormanda kayboldum.
Oğlum ağacın üstündeydim.
Kayboldum.
Ya aşağıdasın dümbük.
Kayboldum.
Sen düz git, ben ağaçtan ağaca geliyorum.
Bal kabakları buldum.
<laughs> Al onlardan biraz.
Alacağım zaten. Hepsi benim olacak. Bu bal kabaklarından tarla yapacağız dostum.
Vay. Ne yapıyor? Oğlum Miltanklar niye kapışıyor lan?
Meme, meme dövüşü. Kimin memesi daha büyük?
Çekilin. <laughs> Aa yağmur bitti ya, oh be. Uhu.
O başım ağrımış harbiden, yağmur ne yağmış be.
Gidelim hadi.
Meme savaşları.
Şimdi bizim maden bulup girmemiz lazım. Capricornlar çıkmaya başladı. Demek ki bu kadar uzağa hiç gelmemişiz.
Lay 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 la lay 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 la lay lay lay. Enes azıcık yavaşla dostum. Şu bal kabaklarını topluyorum.
Neden? Aha maden.
İleride lazım olur gibime geliyor bunlar. Ben bunlardan tarla yaparım ya. Tarlaya eklerim.
Hmm.
Bal kabak.
Demir falan lazım oğlum. Demirimiz bitti ya.
Evet demir. Diamond.
Diamond ne lan?
Diamond.
Aa. Gel.
Ee, aynen.
Senin, senin Growlithe'ın. Sende Growlithe mı vardı?
Ben de hayır. Aa minnacık çok şeker lan bu. Harbi çok küçük lan.
Charizard iki level sonra öküz gibi olacak. Eğer şu Nicholas mıdır nedir onu yenersem level atlar. Gel bakayım.
Nikolas kaç level?
otuz beş, otuz altı. Öldüreceğim lan seni. Eğer seni öldürürsem level atlarım. Hadi Charizard.
Oha! Ayı lan bu.
Char... Gebert onu.
Atlamadı.
<sighs> otuz beş. Öldü.
Zaten otuz beşti.
Herif yok oldu. Bir Pokemon'u varmış herifin. <laughs> otuz dört otuz beş oldu. Gel.
Lay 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 lay.
Charizard'ı göreceksiniz gençler. Nasıl bir duygu? Ben görmüştüm. Bilmiyorum.
Patates.
Uhu. Biz burada daha önce gelmişiz bak buraya.
Nereden biliyorsun?
Bu gravel'lar ne arıyor oğlum burada?
Belki doğaldır.
Olabilir.
Ben Geodude al... Ba- Sende bu var mıydı?
Var.
Ya. Doğru lan doğru, hatta power'ı güzel şey vermiş.
Aha Magikarp. Baturay suda dövüşmek istemiyorum.
E, niye dövüşüyorsun ki onunla?
Alacağım.
Ne yapacaksın abi onu?
Gyarados oluyor bu. Vaporeon'u atacağım. Ultra Ball.
Vaporeon Vaporeon'u niye atıyorsun? Kötü mü o? Şu an savaştırdığın değil mi Vaporeon?
Magikarp. Gyarados en güçlülerinden.
Vaporeon şu an savaştırdığın değil mi ama?
Vaporeon'u işte istemiyorum. Magikarp alıp onu Gyarados yapacağım.
Hmm.
Hangisi daha güçlü bilmiyorum. Söylerseniz iyi olur.
Pikachu.
Tövbe tövbe.
<laughs>
Söylerseniz daha güzel olur.
Pikachu'm benim be. Kaç level oldu? Neredesin?
Kaç level? Düz gidiyorum.
sekiz level oldu. Pek bir şey olmadı.
Gel bakayım. Üzgünüm seni sattım. Bana bak.
Pidgeotto.
Bana bak. Heh, gözüme bak. Özür dilerim. Sarıl bana. Sarıl lan. Neyse ya. Gel hadi Baturay.
Allah'ım. Tamam lan dur, Pikachu kasa kasa geliyorum.
Come on.
on iki level oldu bak, altı level'dı.
Come on.
İşe yaradı. Dur şurada bir değişik bir Pokemon gördüm. Bunlardan level gelmez. Hayır da gelmez.
Hadi gel.
Geldim, yanındayım.
Oyun donuyor.
<clears throat> Benim de. Şurada ay gördüm.
Ayım ne yapacaksın lan?
Ha.
Ay. Gece değil ki daha.
Ne?
Gece değil.
Ay Pokemon'u gördüm.
Ha yürü ya. Tövbe tövbe.
Dur lan saldırıyorum.
Aha Machop. Ama bu çok küçük ya. Ben büyük bir Machop istiyorum. Bana öyle bakma.
Oha öldürdü.
Ya yürü ya.
Öldü lan.
Oradan düz gittim. Sağa döndüm. Sonra e, o dağın yanından dolaşıp devam ettim. Hadi gidelim.
Oğlum Luna, Lunaton öldürüyor benim hayvanları.
Hepsini. Hype, Hype, Hypno'yu öldür.
He, vuramıyor hiçbiri. Öldü öldü.
Nasıl öldürdü lan? Kaç leveldi o?
otuz dokuz level'dı Hypno, bu yirmi üç level. Wartortle da ölüyor şu anda. Ama öldürecek galiba, dur bakayım. Bir vurabilse. Ha, öldü sonunda be.
<laughs> Of Baturay ya.
Neredesin? Niye gördüğün aylara dalıyorsun ki? Ha?
Bekle.
Nerede olduğumu anladın mı sen benim?
Anlamadım.
Bak oradan düz gidiyorsun, deniz var ya, sağa dönüyorsun bir dağ var. Dağın köşesinden köşesinden gittim dolandım. Anladın mı?
Yok, dinlemiyorum seni.
Ya oğlum düz gidiyorsun, dağ var ya. Baturay.
Dur bir dakika ya, skill'lerine bakıyorum şunun.
Neyden bakıyorsun? Biz niye jungle'a girdik? Jungle bizim neyimize ya? Niye girdim ben jungle'a?
Hipnom, hipnom öldü hipnom.
Hmm. Harpnon öldü.
Şimdi dağı dolaşıyorum. Sanki öyle bir şeyler dedin.
Dağı sağdan dolaş. Sağdan sağdan köşeden köşeden git. Önüne bir jungle çıkacak.
Jungle'a gördüm evet.
Jungle'a köşeden gide gide, kumsaldan gide gide geç. Sen
Jungle, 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 jungle. Jungle, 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 jungle.
bu ne lan? Oğlum benim Pokemon senin kadar lan. Ayağa kadarsın. Allah belanı versin. Sen yaşama lan. Ölmüyordu bak.
Oltala abi, oltala abi. <clears throat>
Ölümsüz. Aha oltalı abi buldum. Gel. Espeon. Pokemon.
Operon.
Charmeleon.
Miltank.
Charmeleon.
Memeli tank.
Adam adamın Wartortle'ı var lan, öküz gibi vurdu.
Aa şurada değişik bir Pokemon buldum.
Aha level atladım. Ha otuz altı olmamış daha. otuz altı ol Charmeleon. Ember. Adamın bir tane daha Wartortle var, öldürecek beni. Ha öldü. Hmm, S P on belki bu işi sen yaparsın. S P on hiçbir skin açılmamış. S P on aha vuramadı S P on'a. S P on e, üçgen kışlı arkadaş öldü. Neyse işi bitirme zamanı. Geodude. Çak kayıyı, çak kayıyı. Heh. Geodude'u öldürdü. Niye ilk sen vuruyorsun? Nightshade. Aha öldü. Ha Baturay Charmeleon öldü. Neredesin?
Bekle.
Hadi gel. Farklı diyarlara açıldık işte. Gel hadi.
Hmm. Nasıl?
Bu ne ya? Bırak ya.
Hmm.
Ne dandik skinmiş ya. Orta alıp gel buraya.
Geliyor musun?
Geliyorum.
Jungle'ı gördün mü?
Gördüm. Kapışa kapışa geliyorum yoldakilerle.
Orayı, o, o, o- oranın kumsalından gide gide gel. Benim Gastly'mle Monkey ve e, e, Vaporeon'um kaldı.
Salondayım oğlum.
Diğerleri öldü. Sizi sağlıklı.
Ben de artık dalmıyorum. Korktum yani.
Ah, ezan okunuyor.
Kol. Burada basket potalı bir adam var işte.
Nı nı nı. Günah ama pencereyi kapatabilir misin?
Zek var.
Hadi.
Enes.
He.
Burada Declan diye bir herif var. Kollukla simit giymiş suda yüzüyor.
Onu ben suya attım ya.
Bu ne oğlum, minnacık <laughs> çocuk lan bu.
Evet.
Ben buna saldıracağım. Allah.
Bunlar şart gençler. Bu eee çimen şartı.
Allah. Kendinden büyük Pokemon çıkardı göt.
Hmm. Ha bitti ada ya.
Öldürdüm neyse.
Sonra sahilden gide gide gel, bir yerde bitiyor. Bir tane tekne yap ve dümdüz yağdır. Hmm.
Oo, değişik Pokemon buldum. Bu ne? İsmini bile okuyamadım yani. Bu ne? Aa.
Evet. Geliyor musun bak?
Ben, ben bunun çizgi filminden hatırlıyorum ya.
Bak. Oradan sahilden git git gel sonra e, lan neyse boş ver onu.
Dur, bir tane bitki buldum. Bitki Pokemon böyle ağzı şey gibi. Şey gibi.
Ya boş ver sen sahilden gel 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 sonra ö- e, en sonunda bitecek böyle.
Söyle.
E, iki tane şey, üç tane şeker kamışı olacak. O şeker kamışlarına dümdüz şeker kamışlarından dümdüz bir bot yapıp yağdır.
Ben senden seni bulmak istemiyorum ki. Sen umurumda değilsin şu an. Ben Pokemon arıyorum.
Helal sana lan. Gidiyorum ben bu yerden.